Dulkadiroğlu bölgesinde dört beş tane aday adayımız var görüştüğümüz. Diğer partilerden daha önce adaylık yapmış, kendi partimizin bünyesinde olan aday adaylarımız var. Bunlarla görüşüyoruz, dirsek temasındayız. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi biz her ilde ve ilçede kendi adaylarımızla seçime gireceğiz. Dulkadiroğlu'nda da aday adaylarımızla görüşüyoruz. Bu görüşmeler neticesinde en geç on beş Kasım iki bin yirmi üç tarihine kadar adayımızı belirleyip kamuoyuna duyuracağız inşallah. Meclis üyelerinin son başvurusu bir Şubat iki bin yirmi dört. bir Şubat'a kadar meclis üyesi adaylarımız, aday adaylarımız başvuru yapabilecek. Şubat'tan sonra, artık son başvuru tarihi bittikten sonra meclis üyesi adayları, onlarla da bir takım dirsek temaslarımız var. Meclis üyesi olacak adaylarımızla görüşüyoruz, bakıyoruz. Ben kendi şahsıma Dulkadiroğlu ilçe başkanı olarak kendi bünyemizde değil de dışarıdan meclis üyesi adayı bulup onun çevresini ve çevreli insanları bulup onları yazmak kanaatindeyim. Bu e, il başkanlığı politikası veya diğer metropol ilçemiz olan on iki Şubat farklı düşünebilir, saygı duyarım. Ama ben kendi Dulkadiroğlu olarak dışarıdan aday, meclis üyesi adayı bulup onun çevresinden yararlanma fikrindeyim ve o kanaatteyim. Ama e, bu demek değildir ki kendi bünyemizde olan meclis üyelerini de şey yap, e, diskalifiye edelim değil. Kendi bünyemizde istifa edip meclis üyesi aday olan arkadaşlara da, emek vermiş arkadaşlara da saygım sonsuz. Onları da değerlendireceğiz tabii.